Bir dakika. Kahveli nerede? Kızları uyandırayım bari. Pembeli, morlu, acil kalkın. Ne oldu turunculu ya? Evet, ne oldu? Kahveli yok. Nasıl yok? Yok işte, bildiğin yok. Ya aşağıdadır. Bir bakayım ben. Hmm, ilk önce salona bakayım. Salonda olmayabilir. Yok. Şimdi mutfağa bakayım. Mutfakta da yok. Şöyle. Ya burada da yok. Bahçededir kesin. Hmm, bahçeye bakayım. Burada da yok. Bir arka bahçeye bakayım. Hmm, bu, burada da yok galiba. Hmm. Yok. Şuraya da bakmam gerek. Evi bitirmem gerekiyor. Hmm, burada da yok. Üf, gerçekten yok. Neyse, en iyisi ben artık eve gireyim. Hmm. Kesin bardaklar düştü. Doğru tahmin etmişim. Neyse, düzelteyim. Pembe bardak, mavi bardak ve tamam. Şimdi kızlara haber vereyim. Yok, gerçekten de yok. Bahçeye baktın mı? Evet, baktım. Arka bahçeye baktın mı? Evet, baktım. Yok. Yok, böyle olmayacak. Bir, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ben ben sabah tuvalete gitmek için kalkmıştım. Yanlışlıkla zemin kata düştüm ve yerde bir şey gördüm. Neyi gördüm? Neyi gördüm? Bir kağıt parçası gördüm. Neyi gördün? Kağıt parçası gördüm. İki kere mi demem mi gerekiyor? Evet. Sana sormadık canım. Tamam. Neyse, ben aşağı ineyim bakayım.
Ay benim merakta. Neyse ben de indim. Herkes indi, ben de bir ineyim. Tamam. Bir dakika. Bu üstünde bir yazı yazıyor. Bakayım. Evin tapusunu bırakmış, artık yok. Nasıl yok? Yok mu? Evet yok yani. Bu ev artık bizim. Aslında güzel haber. Artık her şey onun dediği olmayacak. Beraber karar verebileceğiz. Yay! Yay! Neyse şun neyse turunculu sen kağıt parçasını sen bir dolaba koy. Tamam, kaybolmasın yani. Şöyle buraya koyayım. Ay işte buradaymış ama saç kurutma makinesi uçtu. Her neyse şuraya koydum. Ay köpüşü alayım. Orada kaç gündür var acaba? Tamam. Batayım şunu. Al. Öf. Pembeli. Yukarıya tapuyu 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 atar mısın? Tabii ki de. Burada tapu yok. Pardon, yanlış söylemişim. Saç kurutma makinesini. Tamam, atıyorum, bekle. Teşekkür ederim. Neyse, bu kadarlık yeter. Ben uyuyorum. Bye. Eh ben de uyuyayım. Bye. Ben de uyuyacağım. Bye.